Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere güven faktörünün önemli ince detaylarından bahsedeceğim. Şimdi direkt olarak konuya girmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben daha önce videolarımda övgü botuyla alakalı birkaç öğretici şeyler gösterdim sizlere. Siz de bunları uyguladınız. Bazıları yaptı, bazıları yapamadı. Her neyse, bu konu ondan bağlantılı, onu söyleyeyim. Şimdi güven faktörü arkadaşlar bildiğiniz üzere <clears throat> sizin nasıl olduğunuz ve karşı takımdaki veya kendi takımınızdaki oyuncuların nasıl olduğuyla alakalı. Yani siz zenginseniz karşı takımda zengindir. Ama siz zengin olup sizin takımınız fakir ise o zaman karşı takımda yüksek ihtimalle fakir oluyor arkadaşlar. Yani sizin bıçağınız var, işte atıyorum bir sürü rozetleriniz var, bilmem kaç bin saat CS'niz var, bilmem kaç bin saat öteki oyunlarınız var, bir sürü oyununuz var, bir sürü skininiz var, bir sürü işte atıyorum screenshot'ınız var, Steam profiliniz 150 level bilmem ne, ama sizin takımınız fakir olduğu durumunda, yani sizin gibi bir profile sahip olmadığı durumunda maalesef ki maalesef karşı takıma da bu tip oyuncular denk geliyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler neler arkadaşlar? Bunlardan bahsedelim. İlk önce Steam profiliniz çok önemli arkadaşlar. Steam profiliniz CSGO için yüksek bir güven faktörüne sahip olmak istiyorsanız en azından 30 levelin üzerinde olmaya çalışın yani. 30 level üzerinde olmak size ne kazandırır? Karşı takımdaki oyuncuların da aynı şekilde sizin gibi Steam leveli 30 level üzeri ve oyuncular karşınıza getirmenizi sağlar. <clears throat> Neden? Çünkü hileci olanlar genelde Steam profillerine genelde özen vermiyor. Yani atıyorum 1 level oluyor, 0 level oluyor. Hadi diyelim en fazla 10 level olsunlar. Çok önem vermiyorlar. İşte CS saati kasanlar da var 10 level olup da atıyorum adam bırakıyor, bota bırakıyor mesela, saat kasma botuna bırakıyor. <clears throat> Pardon. 2000 saat yapıyor, 3000 saat yapıyor, 5000 saat yapıyor. Diyor ki ondan sonra abi işte benim 10 level Steam hesabım var, işte az buçuk skinim var diyor. 3K saatim var, 5K saatim var diyor. Hala hile geliyor diyor. Şimdi bu adama ben anlatamıyorum. Diyorum ki yaptığın her şey birbiriyle bağlantılı. Yani sadece Steam hesabını 100 level yapmak yetmiyor. Bunu yaparken yanında işte saatini de kasman gerekiyor. İşte atıyorum başka oyunları da oynaman gerekiyor. Onun haricinde topluluk pazarını da kullanman gerekiyor. Bir şeyler alıp satman gerekiyor. Hatta Steam'den bir harcamalar yapman gerekiyor. Bir şeyler satın alman gerekiyor. İşte atıyorum güven faktörü bakıyor ki mesela <clears throat> ne kadar ekran görüntüsü var, ne kadar Steam community'sini kullanıyor bu adam diye bunları aynı şekilde hesaplıyor ki bunlar önemli şeyler yani sadece övgüyle olacak şeyler değil. İşte kaç tane rozeti var bu adamın. Mesela iki tane rozetiniz olsun, maçınıza girin.
3000 tane command'iniz olsun atıyorum. Karşınıza bir tane rozetli adam gelir. 2019 rozeti olan adam. Profiline girersin anasını satayım. Bakarsın 200 saati var, seni oyunda sikiyor amına koyayım. Top frag'de birinci sırada. Ananızı sikiyor sizin. Öyle anlatayım. Kusura bakmayın ama olay böyle gerçekleşiyor. Yani yaptığınız her şey hesabınızı etkiliyor. Yani hem CS:GO profilinizi etkiliyor hem hesabınızı etkiliyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden abicim mümkün mertebede iyi hesaplara yapmaya çalışın. Yani hesabınızı güzelleştirmeye bakın. Mesela en kötü ne yaparsın? Mesela ben şu gördüğünüz bu hesaba hiçbir şekilde CSGO'yu satın almadım. Benim CSGO hesabım ücretsiz arkadaşlar. Ne yaptım? Şimdi 10 level burada şeyini görüyorsunuz. 10 yıllık rozeti görüyorsunuz ama o iş öyle değil arkadaşlar. Onu da anlatacağım. Şimdi ben bu hesabı aldığımda arkadaşlar ne yaptım? Girdim. Platiru'ya girdim, tamam mı? Buradan 10 year CSGO account yazmıştım. Böyle bir şeydi herhalde. Şimdi bulacağım onu size, bekleyin. <clears throat> Bir saniye. Bu hesapta CSGO yoktu yani. Bu hesap sadece 15 yıllık bir hesap. İçinde sadece CS 1.6 vardı ki böyle hesapları Platiru'da satıyorlar arkadaşlar. Steam. Kaçtı gitti benimki ya? Hah, buldum. Bakın arkadaşlar. Tabii bunun fiyatı artmış nedense. Bunun fiyatı böyle değildi bu arada. Onu söyleyebilirim. Ne? Arkadaşlar bir yıl önce, yani yanlış anlamayın, bir yıl önce ben buradan bakın içinde gördüğünüz gibi size böyle bir hesap veriyor. 2003 yılından kalma 6 digit. 6 digit ne demek? İşte eski anlamına geliyor. Şu an onun tam açıklamasını yapamayacağım size. İçinde Half-Life Platinum Pack oluyor. 15 yıllık Steam hesaplarına Valve ilk açıldığı için, yani 15 yıl oldu biliyorsunuz neredeyse Steam. Hatta 16 oldu. 16. Rozetini de aldık şeyden, Steam'den. Bunlara Half-Life Platinum Pack adında bir kütüphane paketi veriyor. Bunun içinde ne var? İşte Half-Life var atıyorum. CS 1.6 var. Half-Life Offensive bilmem ne Force bilmem ne Blue Shift cart curt bunları veriyor ücretsiz olarak. Bu hesapları öyle eski olduğu için konuşamadım. Eski olduğu için Half-Life diyorum. Valve size bunları veriyor. Şimdi bunun avantajı ne?
CSGO'ya girdiğiniz zaman, bakın CSGO'yu satın aldınız demiyorum. CSGO'yu ücretsiz girdiğiniz zaman size otomatik olarak 10. yıl rozetini veriyor. Şundan dolayı Half-Life Platinum pack'iniz var yani. Bunun içinde CS 1.6 olduğu için, yani CS 1.6 olduğu için aslında size bunu veriyor yani 10 yıllık rozeti veriyor. 5 yıllık rozeti de veriyor aynı şekilde. Ben buradan hesabı kaç liraya aldım? 8 liraya almıştım bir yıl önce. Şimdi fiyatı gerçekten artmış, bilmiyorum. Bu siteden araştırıp 6 digit hesaplara, eski Steam hesaplarını böyle daha ucuza bulursanız buradan alabilirsiniz. Çünkü faydası oluyor 10 yıllık rozeti olmanın size. Onun için ilk önce bende 10 yıllık vardı, 5 yıllık vardı. Sonra 2019'a kastım. Sonra şey aldım işte. Şu parçalanmış A operasyonu jetonunu aldım. En sonunda işte 2020'yi aldım. Bu kadar şeyim oldu. Şimdi hesabı ilk aldığımda karşıma abidik gubidik hesap şeyler geliyordu. Rozeti olmayan hesaplar geliyordu. Sonra şunu aldım işte, şunu aldım, şunu aldım. CS hesabım bedava yani. Bu CSGO'ya ben hiçbir şekilde para ver. Sadece şu operasyona para verdim. Ondan sonra şu övgüleri zaten botla yaptık arkadaşlar. Onun haricinde yani işte kasa masa düşürdüm. İşte Steam Guard yaptım. Gittim 21 levele kastım. Prime yaptım. Anlatabiliyor muyum? Yani uğraştım. Siz de aynı şekilde böyle uğraşın profilinizle arkadaşlar. İşte kasmaya çalışın. Yani ne bileyim. Hani parayla övgü satanlar da var. 3 liraya adam ne bileyim 150 tane falan satıyor mesela. Uğraşmak istemiyorsan git ondan al. Ne bileyim. Hani böyle bir heyecanlandım ben, böyle bir uzun uzun konuşunca bir şey oldum. Bir kötü kötü oldum ben ya. Neyse işte skinleriniz falan önemli. Ben ne bileyim gittim öyle çok pahalı skinim yok yani benim, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir AWP'm var. Bakın çok hoş gözüküyor. Ben bunu çok seviyorum, bilmiyorum. Hani kötü bir AWP ama stickerları falan çok hoş böyle MLG, Druk Veteran, Face falan. Bunlar çok uyumlu. Ondan sonra karakter skini operasyondan çıktı. Sonra bir tane operasyondan çıkan kasaları sattım. Gittim şu patch şey dikiş bilmem nesini gittim karakterimin ortasına yapıştırdım. Yani uğraştım arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Düşürdüklerimi sattım. Skinler aldım. Saçma sapan stickerlar aldım. Geldim böyle silahlarıma falan bastım böyle gördüğünüz gibi. Bir şeyler yaptım. Bu bir şeyler yaptıkça, bir şeylerle uğraştıkça yani oyunda ve Steam hesabınızda güven faktörünüz de otomatik olarak artıyor. Bunun haricinde yapmamanız gereken büyük şeyler var. Mesela bir lobi, mesela oyun ararsınız, dersiniz ki ben Türk 4 tane Türk'le beraber maça girmek istiyorum dersiniz, okey mi? Rekabetçi maçı aradığınız zaman size gelecektir.
Ama girmemeniz gereken kişiler var. Mesela 4 tane kişi attı. Bu kim? Bak 3 tane şey var. 2017'den kalan. Bu adamla belki girebilirsin. Ama bunun yanındaki kişilerin de böyle böyle tek tek rozetlerine bakman gerekiyor. Mesela 2019 madalyasını almış. 2020'yi almamış. Sadakat rozeti var. Eski hesap. 36 level. 100 tane övgüsü var. Ama Steam leveli 3 level. Bu adamla girmeyin mesela. Niye? Şimdi bu adamla girersen aynı şekilde onun gibi adamlar karşıya geliyor. 3 level, 1 level, Steam profili gizli, hatta oluşturmamış bile profilini kişiler gelebiliyor. Onun için yani yanlış anlaşılmasın ama hileciler kendi Steam profilleriyle açıkçası uğraşmıyorlar. Bu da hile gelme olasılığını arttırıyor. Yani bu kanıtlanmış bir şey. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden girdiğiniz kişilere dikkat edin arkadaşlar. Aynı rank olsa bile mesela adam global, bir tane şöyle 2019 rozeti var amına koyayım. Başka bir şey yok. Steam profiline giriyorsun 5 level amına koyayım. Oynadığı oyunlara bakıyorsun CS:GO bir bakıyorsun 700 saat. Bu tiplerle girmeyin arkadaşlar. Girecekseniz yani en azından rozetleri olsun. Yani şöyle 3 tane rozeti falan olsun en azından. Operasyonu olsun. Ne bileyim 10 yıllık jetonu varsa o adam uğraşmıştır. Hile gelmemesi için gitmiştir. 10 yıllık hesap almıştır. İçinde CS:GO olmasa bile diyorum ki böyle hesaplarda genelde satılan hesaplarda CS:GO olmuyor zaten. Siz otomatik olarak aldığınızda eskiden 10 yıllık geliyordu ama CS:GO ücretsiz olduğu için bu hesapları aldığınızda ücretsiz CS:GO'yu eklediğinizde bile 10 yıllık ve 5 yıllık jeton size otomatik olarak geliyor. Bunlar önemli şeyler. Hesap alırken de bunlara dikkat edin arkadaşlar. Mesela bir tane şey almış. Operasyon almış. 300 tane övgü basmış kendine. Şey düşünmüş herhalde. Steam profilim hani belki hile gelmez, övgü satın alayım. Ki böyledir muhtemelen 300 tane övgü yaptıysa bunları videoları falan izlemiştir, yapmıştır belki. Ama Steam hesabını gördüğünüz gibi 3 levelde bırakmış. 200 saat CS oynamış. 4-7 saat bunu oynamış. Yani açıkçası bir şey oynamamış. Bu adamın yani bu hesap sizde olsa gitseniz sadece 300 tane övgü alsanız, bir tane operasyon alsanız hiçbir faydası olmayacak size arkadaşlar. Yani hem CS saatiniz önemli, hem diğer oynadığınız oyunların saati önemli, hem ne kadar oyun satın aldığınız önemli. Kredi kartından olsun, Steam cüzdan koduyla olsun, bunlar önemli şeyler. Steam levelleri önemli şeyler arkadaşlar. Bunlara dikkat etmelisiniz. Bunları nereden biliyorum? Tekrar söyleyeyim. Ben bunları test ediyorum arkadaşlar. Güven faktörünü. Çünkü ben bu hesabı aldığımdan beri hiçbir şey yoktu bu hesabın içinde. Gittim ücretsiz oyunları ekledim. Ücretsiz oyunları oynadım. Kendi aldığım oyunlar da var aralarda. İade ettiğim oyunlar da var. En son Adventure Quest oynadım. Güzel bir oyun bu arada. Counter Strike Global 1.6 zaten Steam hesabının içinde geliyor. Half-Life oynadım. Bunlar zaten içinde geliyor.
Pandemik ya ücretsiz oyunları bile oynamanız Steam'deki güven faktörünüzü etkiliyor. Çünkü adam değil de güven faktörü pardon bakıyor, diyor ki bu adam sadece CS:GO oynamış. Ben bu adamı sadece CS:GO oynayan kişilerle eşleştireyim diyor. Ama siz gidip de atıyorum işte 2000 saat Arma oynayın, 1000 saat işte CS:GO oynayın, bilmem işte gidin ne bileyim Steam'de ne popülerse paralı atıyorum aklıma gelmiyor. GTA 5 oynayın 150 saat, 200 saat. Karşınızda da aynı şekilde GTA 5 oynayan, işte ne bileyim Arma 3 oynayan, böyle oyunlar oynayan, Steam hesabına para yatırmış insanları karşınıza getiriyor arkadaşlar. Güven faktörü bu şekilde işliyor. Yani sadece övgü, işte bilmem ne falanla olmuyor bu işler. Hesabınızın çok büyük etkisi var arkadaşlar. Dediğim gibi Steam'de bir şey yapmıştım. Efendime söyleyeyim. Oh, yoruldum. <laughs> Ama devam edeceğim konuşmaya. Bir kendi profilimde bir güven faktörüyle trust faktörle alakalı bir yazı paylaşmıştım. Burada basit bir hikaye yazmıştım arkadaşlar. Videoyu durdurarak isterseniz bunları okuyabilirsiniz. Seçkin hesap durumu, madalyalarınız, ondan sonra <clears throat> övgüleriniz, CS:GO saatiniz falan, skinleriniz, ne kadar zenginseniz karşıya da aynı şekilde zengin insanlar gelir. Steam profilinizin leveli, paralarınız, hesabınızda bulunan para bile arkadaşlar güven faktörünüzü etkiliyor. Bazıları inanmıyor, salak mısın falan diyor ama bence etkiliyor arkadaşlar. Steam'de yaptığınız her şey CS:GO ile bağlantılı. Bunları sadece ben söylemiyorum, yani çoğu kişi söylüyor. Ondan sonra işte Steam community'sini kullanın mesela. Mesela şurada nereydi? Aktivitelere girdiğinizde arkadaşlar <clears throat> aktivitelerde bulunun. Böyle beğenin, ne bileyim işte birilerine yorum yapın, bir yerlere girin, işte beğenin, hayırlı olsun falan deyin. O rank atlayacaksın, helal bayağı kazanmışsın, bir şeyler yazın. Yani community'de etkileşimde bulunun ki güven faktörü sizi şey sanmasın. Hani bu adam uğraşıyor, bu adam normal bir insan gibi gözüküyor. Hani bu adam hile yapmaz gibi. Ya bu yaptıklarımı muhtemelen hileciler de izleyecek, hileciler de yapmaya çalışacak ama bunun tek çözümü bu. Yani bunu sadece ben bilsem ben cimri bir insan olurum. O zaman hoş bir şey olmaz ki ben bunları yapıyorum zaten. Yapanlar da var ama yapmayanlar da mağdur oluyor. Onun için bunları göstermek zorundayım ben. Yapmak zorundasınız yani. Dediğim gibi işte profili bir sike benzemeyen şahıslarla oyuna girmeyin. Sonra parti üyesi yasaklandı alıyorsunuz. Bu da aynı şekilde sizin güven faktörünüzü bol bol düşürüyor. Overwatch yapın arkadaşlar. Overwatch'tan çekinmeyin. Overwatch hakkında kimsenin bilmediği ve daha önce yayınlamadığı YouTube'da bazı bildiklerim var benim. Bunları da aynı şekilde sizle paylaşabilirim. İlerleyen zamanlarda belki, bilmiyorum. Ondan sonra griefing falan yapmayın. Griefing aynı şekilde güven faktörünüzü düşürür. Kendi takım arkadaşınızı vurmak, kendinizi intihar etmek vesaire vesaire vesaire.
Buraya bir spoiler koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aga vallahi okumaya üşendim ama geldim sırf bu spoiler'ı okuyacağım diyen eleman için yazılmış yazı. Dikkat edin arkadaşlar. Zenginler zenginlerle, fakirler fakirlerle eşleşiyor. Asosyaller asosyallerle, sosyaller sosyal profillerle eşleştiriyorlar oyunda dedim. Yani bir level hesap Steam Community görevlerini yapmamış, Steam görevlerini yapmamış. Bu adam asosyal. Yani benim gözümde asosyal. Yani Steam için konuşuyorum bunu. Steam'de sosyal bir profil değil. O yüzden sosyal olmayan profillerle oyunda karşılaşıyor. Ondan sonra ağlıyor. Diyor ki ya işte karşıma hile geliyor. Prime aldık da böyle olduk da falan da filan da diyor. Ya bu adama şimdi anlatamıyorsun ki güven faktörünün bin bir türlü etkisi var hesabınla ilgili yani. <clears throat> Sonra buraya tekrar aynı şekilde bir yazı daha yazdım. İşte CS:GO 700 saati olan alt oyuncularla aynı lobide bulunmayın. Sadece CS:GO saati yüksek kişilerle de oynamayın. Yani girdiğiniz adamlara bir bakın, diğer oyunları oynamış mı? Sadece CS:GO mu oynuyor? Çünkü sadece CS:GO oynayanlarla sadece CS:GO oynayanlar eşleşiyor genelde oyunda. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bunu isterseniz siz de kendiniz test edebilirsiniz. Mesela atıyorum test edin, 500 saatiniz olsun. Diğer oyunları hiç oynamayın. Girdiğiniz her maçta sadece genelde %99.9 bunu görürsünüz. Karşıda sadece CS:GO oynayan adamların profilleri oluyor. Girin profiline, tab'dan tıklayın. Steam profiline girin oyun içinden. Göz atın. Sadece CS:GO oynayanlar oluyor. Steam profili 20 ve üstü olan kişilerle girin. Dediğim gibi <clears throat> yani 2K diğer saatleri oynamış oyunlarla sadece tek CS:GO oynayan kişiler oyunda eşleşince karşınıza hile gelme olasılığı gerçekten çok artıyor arkadaşlar. Çok konuştum ya. Ya işte olay bundan ibaret arkadaşlar. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Steam profilim bu şekilde. Yoruldum. Yani şu hesabı alabilir. Şu hesap bu adam güvenilir mi bilmiyorum. Profillerine falan Plati'den alabilirsin. Ben 8 liraya almıştım. Yani niye böyle bu kadar arttı bilmiyorum. 8 liraya, gerçekten 8 liraya almış. 8 lira kaç dolar? 8 lira kaç dolar? Ya işte bir süre sonra pahalılaşmış. Niye böyle olmuş? Herhalde alan çok oldu bir süre sonra. İşte böyle bir şey yazıyordu burada. 1.19 falan yazıyordu yani. 1.08 falan yazıyordu burada. Diğer satıcıları da siz kontrol edin. Digitleri düşük olan hesapları alın. 10 yıllık rozeti bulunsun. Dediğim gibi CS:GO içinde olmuyor ama olması da gerekmiyor. Çünkü güven faktörü CS:GO'yu satın alıp almanızla ilgili bir şey değil. Bunu Steam Destek'te de ben kendim konuştum. İster inanın ister inanmayın hiç umurumda değil. <clears throat> Yani ha ben uğraşmayacağım, sikimde değil falan diyorsan da internette şeyler satılıyor tabi. İşte bilmem ne seçkin yarak.com'da falan oralardan işte Steam hesabı böyle yüksek, leveli yüksek, atıyorum övgüleri yüksek, rankı hazırdan önceden kasılmış hesaplarda satılıyor. Ben uğraşmam diyorsan öyle de alabilirsin. O senin kendi tercihin, ona bir şey diyemem. Steam profilim Almora CS arkadaşlar, isteyen ekleyebilir. Ama soru falan sormayın. Yani her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Çünkü bir önceki videomda da göstermiştim. Adamlar ekliyor falan, çok soru falan soruyor. Üf, ne ego kastın amına kodum çocuğu diyeceksiniz şimdi. Yok abi, öyle bir şey yok. Yardımcı olmaya çalışıyorum tamamen. Hani community maksat bilelim yani, bilgi olsun. Çünkü hani hilelerden hepimiz bunalıyoruz. Hani sadece değil, ben önceden de kendi hesabımda hile kullanmıştım. Şöyle kendi hesabımı da göstereyim. Ana main hesabım buydu benim. Bunda 97 tane oyun var. Daisy Maze oynuyorum işte. Ondan sonra buraya yazdım işte CSGO Watch'tan işte TF2 Save Alt'tan Pre Bypass. Pre Bypass dediğim de şey bu farklı farklı skinleri oyuna aktarmak için. Ondan sonra öyle bir şeyler yapmıştım işte, ondan batch yemiştim bilmem kaç gün önce. Ondan sonra öyle yani biz de ban yedik yani, biz de biliyoruz. Ondan sonra falan da filan da. <clears throat> Neyse. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Girdiğiniz kişilere dikkat edin, profillerine. Yani taşaklı kişilerle girin. Şöyle bir adamın profiline bakın. Aa, adam uğraşmış. Aa, tamam, ha, bir sike benziyor. Hı hı, tamam, hı, tamam neyse ben bununla gireyim. Falan bununla şeyler önemli şeyler yani arkadaşlar. Zenginlerle girmeye çalışın. Gidip böyle ne yediği belirsiz. Bakayım mesela. Bak bu adam iyi sağlam yapmış mesela bak. Zafer Broşu almış. 2019 almış. Sadakat almış. Bir de 2018 varmış önceden. Bir K'da övgü basmış. Profilini de yapmıştır kesin bu. Ha, 70 levelde yapmış. Temiz. 47 tane oyunu var. Bıçağı bile var amına koyayım. Bu bıçak falan var ya. Acayip yükseltiyor arkadaşlar. Böyle pahalı skinler acayip yükseltiyor güven faktörünüzü. Karşınıza böyle yarak kürek insanlar gelmiyor. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Rozet alın abi. Operasyon alın. Broş alın kendinize. Markette broş satıyorlar bak. Bu broşlar bile gerçekten şeyinizi arttırıyor. Durun göstereceğim. CSGO broş. Pin. Pin pardon. Ay pardon. Özür dilerim. Pazardan hemen size göstereyim. Bilgisayarım biraz yavaş, kusura bakmayın. Her şeye hızlıca yetişemiyorum.
Daha hızlı yapmak istiyorum ama olmuyor. Burada pinler var arkadaşlar. Ucuzlarından alabilirsiniz. Bunlar da güven faktörünüzü gerçekten yükseltiyor. Yani skin yerine geçiyor aslında. Çünkü para harcamış oluyorsunuz sonuçta. Yani oyundaki güven faktörünüz artıyor. Steam, CS:GO sizi daha çok güveniyor. Aa, bu adam para harcamış, ha, hile kullanmaz gibi düşünüyor. Ki güven faktörü tamamen bununla alakalı az çok yani. Onun için broşlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Broşlarınızı tamamen alın. Ucuzlarından alın. 26 liraya var. Ondan sonra 27 liraya var. Ben almıştım. Hangisini almıştım ben? Bakayım. <clears throat> Şu mavi olanlar vardı bende, muhafız broşu. Fiyatı düşük yani, hem de güzel gözüküyor arkadaşlar. Hani 10 yıllık bir hesap alırsınız, yanına muhafız alırsınız. İşte level şeyinden kasarsınız, şu madalyadan kasarsınız, bir tane operasyon alırsınız. 4-5 tane en azından şeyiniz olur. Şu benimki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ki benim 37 liram var. Aslında bir tane daha alabilirim ama bir tane Deagle'ım var. Satılırsa belki alırım, bilmiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi bedava hesapları da bu şekilde geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan ne kadar ilgilendiğiniz, ne kadar özen gösterdiğiniz. Yani ne kadar özen gösterirseniz hesabınıza o derecede güven faktörünüz artıyor. Aynı şekilde girdiğiniz kişilere de lobide dikkat ederseniz, onlar da sizin gibi olursa tadından yenmiyor arkadaşlar. O zaman hile gelme oranı artıyor. Pardon, düşüyor, özür dilerim. Bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmanıza gerek yok. Hiçbir sikim yapmanıza <laughs> gerek yok. Umurumda da değil zaten. Bu şekilde uzun zaman oldu video çekmeyeli. Belki birkaç videoda aklıma geldikçe çekmeyi düşünüyorum. Maksat faydalı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok skinize takmak istemiyorsanız gidin <laughs> Faceit falan da oynayabilirsiniz. Yani benim çok fazla param olmadığı için aylık premium alamıyorum. Ama sizin varsa ben uğraşmam diyorsanız alın premiumunuzu, kafanızda da bakabilirsiniz. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Onun haricinizde evde kalın. Çok fazla dışarı çıkmamaya çalışın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.